Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle arabalar vs araçlar oynayacağız. Aslında ben bu oyunu bayağıdır çekmeye çalışıyorum. Bayağıdır nasıl diyorsan, şu yüzden oyun ikide bir oyundan atıyor. Aa, atladı. Rahmet değilse verdik. Dur dur. Araba. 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 Evet. Bu kim lan? O. Bakalım. Bu ne? Ben tır istiyorum. Tıra ben başka tır yok mu? Sadece araban mı daha iyi olabiliyor? Ayıp ettiniz ya. Büyük ayıp ettiniz. Ben mi kaçacağım? He. Ben yakalayacağım. Hayır. Ya çok kötü araba kullanıyorum biliyorum ama affedin. No. Nereye? Nasıl gidiyor? Nasıl lan? Aa, az kişi kaldı lan. Başlamak bitirmenin yarısıdır. Veya tamamıdır. Aa, ama ben değilim. Aa, ben varım. Görüyor musunuz? Bak ben. Yaşasın Zahit adamlar. Yeah. Of. Arabam nasıl?
Oha. He. İki kişi oldu bunlar. Ayıp. Üç kişi. Adamlar oyunu oynamayı bilmiyor. Dedikten sonra ölmeyeyim de. Bak arkamdan gelmeyin. Önümden de gelmeyin. Gelmeyin siz. Hadi be, en son beni yakalayın. Size paya vereyim. Bak paya. Para değil. Paya. Aga be, önceden <gasps> paya diyorduk. Aa. Aa. Ben de adamlar kullanmayı bilmiyor diyordum. Ben bilmiyormuşum. Derede. Oha abi. Büyük tebrik ederim. Ne yap? <laughs> Ne yap diyor? Çok tebrik ederim. Nasıl becerdin onu? Size görüyorsunuz değil mi? Büyük yetenek istiyor. Çok büyük hem de. Aha, evet. Hayır. Benim o kadar iyi yeteneğim yok mesela. Adam yenecek lan. Bir bug'dan <laughs> dolayı. Bak çok yavaş gidersen bence yapabilirim. Hayır. No. Aa, yavaş. Haritan güzelmiş. Bana araba vereceksin mi? Ver bence. İyi bir araba ver. Dandik olmasın bak. %30'luk. Benim arabamdan çıktı. Bak dead. Dead bizde ya. Net yendik. Paya paya paya.
Evet. Woo. Tırcığım neredesin? <gasps> Tırcığım! Tırcığım yapma. Bin bir yere çarptım. Benzin de önemli. Aa, yuvalarına geldim. Aa, arabasına mı bindi? Şu adam çok iyi. Tırıtır. Oha! Adam iyiymiş lan. Dur, dur, ne olur dur. Dur. Aa, hiç kimse o adama gitmiyor. Hehehe. Ben geliyorum. Hayır, sen de gelme. Sen nitro nasıl basıyoruz abi? Tak. Abi bir el at abi. Abi geriye de gidemiyor. Helalsin. Adam uçtu. Ya bu adam yine ya. Bak git. Çok sinir oldum sana. Bir yıldızlık çıkmış. Aa, 50 para. Oyunu beğenmem mi gerek? Beğenmeyeceğim. Kötü oyunmuş. Aa, Sigma adam. Ben öteki yola mı gitsem? Evet evet, siz oraya gidin. Oraya güzel yolmuş. Kaliteli. Adam nasıl uçuyor ya? Hacker mı var? Bak abi. Ben bayağı havalıyım. Tırıyla bekliyor, tipe bak. Aa, yuvanıza gidiyor. Tam ben geçerken doğar. Al. Bana bir şey yapma. Sana paya vereyim. Bak adam hızlanacak. Ben de hızlandım. Oysa ki adama fake atacaktım. Kendime fake attım. Al adam. Ben yokum. Burada da yokum. Ha, var. Gel bakalım buraya.
Nasıl oluyor o ya? Selam. <gasps> Aleyküm diyecektim. İyi, Allah'ın selamını almıyor. Böyle mi olacaktık? Abi. Aha. Gel bakalım bug'cı çocuk. Bug'cı çocuk. Bug yapamayacaksın. Ama ben bug'a gireceğim. Helalsin. De. O benim aklımda. Evet, döndün. <laughs> Ne oluyor ya? Aa, göklerde kartal gibiydi. Aha, araba. Adamın hakkını yemeyelim. İyi oyuncuymuş. Adam hangi yoldan gitti? Aa, çarpma yok muydu? Aa, nedir bu bug sevdanız ya? Çok bug'lı bir sunucu. Bak. Aha, ben geliyorum. Evet, geliyorum. Ama dondun sen. Saymaz ki oyun. Saymadığı gibi bir de bug'a girdim. Yan duvarda gitmek istiyorum. 5. Bitmiş oyun. 5'te kaldı. DC olsam bile ben ne yapmam gerekiyor? Bug'a girdim. Neyse, burada da videoyu bitirelim. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.